Lefke 16 Ağustos'ta Lefke Çetinkaya'yı konuk ediyor. Maç öncesi seremoni ekranlara geliyor. Fehim Dayı maçın orta hakemi, Engin Akkagün ve Arif Malek yardımcılıklarını yapıyor. Son haftaların çıkışta takımı Lefke Çetinkaya'yı konuk ediyor. Kendi sahasında ve maç öncesi seremoni bu şekilde ekranlara geliyor. Lefke'de 16 Ağustos stadında. Ligin 12. hafta karşılaşması Lefke'nin vuruşuyla başlanıyor karşılaşmaya. İleriye gönderilen top karşılıyor Lefke savunması, o bölümde kalabalık. Kemal dolduruyor içeri. Serbest vuruş kullanacak Lefke takımı. Kaan topun başında çok güzel bir gol imza atıyor. Golün ismi Kaan. Dakikalar bu bölümde 4'ü gösteriyor. Kaan'ın golüyle Lefke Çetinkaya karşısında 1-0 öne geçiyor. Kaan'ın golü geldi. Güzel bir gol. Gelişen atak. Aziz kafa vuruşunu yapıyor. O noktada sonuç gelmiyor kaleci. Kendi kalesinde dikkatli. Sağ kanattan başlayan bir başka atak, yapılan vuruş. Sonuç gelmiyor bu bölümde de Lefke atağında Eyüp'tü. Vuruş yapan isim. Aziz sahneye çıkan isim, izliyoruz pozisyonu. Dakikalar 12'yi gösteriyor. Aziz'in önünde kalan top. Yaptığı vuruşu Aziz skoru 2-0'a getiriyor. Aziz'in gol sevinci. Sonrasında ise bu şekilde ekranlara geldi. Çetinkaya serbest vuruş kullanıyor. Kafalardan seken top. Sonuç gelmiyor. İlk yarı bu kadar diyor maçın orta hakemi Fehim Dayı. İlk yarıda 2 gol var Lefke soyunma odasına. 2-0 önde gidiyor ikinci yarıdan. Görüntüleri izliyorsunuz. Lefke atağı. Güzel hareketler. Yılmaz yaptı vuruşunu. Ancak sonuç gelmiyor pozisyondan. Önemli bir andı köşe vuruşu. Yapılan orta kafa vuruşu Kani kaçırıyor elinden. İki hamlede önlüyor topu. Kaleci Kani kalesine dikkatli bu bölümde. Başlayacak olan bu bölümde Çetinkaya atağı. Lefke savunması dikkatli, kaleci İrfan'a kadar geliyor top bu bölümde. İrfan dolduruyor ileriye. Uzun bir top ileriye doğru. Aziz, ancak sonuç gelmiyor. Sağ kanattan başlayacak olan bir başka atak. Yüksek bir top dolduruyor içeriye doğru. Yapılan vuruş, kimse dokunamıyor o noktada. Sonrasında da pozisyon değerini kaybediyor. Geriye dönülen top bu bölümde kaleci İrfan'a kadar geliyor top. İrfan uzun bir top yine ileriye doğru İrfan'dan. Bu bölümde bir başka atak. Lefke atağı yine sağ kanattan gelişiyor. Ceza alan içerisi yapılan vuruşta kaleci Kani kalesine dikkatli. Mustafa Tahsildaroğulları'ydı. Pozisyon içinde olan isim, kafa vuruşu. Bu pozisyondan da sonuç gelmiyor Lefke takımında. Bir başka atak yine ceza alan içerisi sağ ayak yapılan vuruş Kani yattı, önledi. Pozisyon büyümesine izin vermedi bu bölümde. Kaleci Kani o noktada. Sonrasında çalan düdükle karşılaşma 2-0 Lefke'nin üstünlüğüyle son buluyor.